Merhaba güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel yaprak desenli, şöyle bakın, bu güzel lifi çalışacağız. Onun için e, lif ipim var. Yine Bonbon Kristal marka fıstık yeşilim, yine aynı marka koyu yeşilim var. E, şöyle iki numarada tığım var. Hadi gelin hep beraber başlayalım. Evet, hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Hemen başladığım noktaya bağladım. Hemen arasına bir, iki, üç, dörtlü fıstık yaptım. Araya iki zincir çektim. Yine dörtlü fıstık yaptım. Bu şekilde arada iki zincir çekerek fıstıklarımızı yediye tamamlayıp gelelim. Evet, fıstıklarımı yediye tamamladım. Arada iki zincir çektim. Hemen başladığım fıstığın tepesine bağladım. Araya girdim ve kapattım. Şimdi araya yine dörtlü fıstık. Siz bu dörtlü fıstıkları üçlü fıstık da yapabilirsiniz. Ama ben e, üçlü fıstık e, daha gevşek duruyor. Dörtlü fıstık yapıyorum ben liflerimde. Daha dolgun duruyor. Arada e, pardon iki tane zincir çekiyorum yine ve aynı yere bir dörtlü fıstık daha yapacağım. Bu şekilde. Arada karşıya geçerken üç tane zincir çektim. Hemen buraya da iki tane dörtlü fıstık. Arada iki zincir, yine aynı yere dörtlü fıstık. Karşıya geçerken üç tane zincir. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Hemen gelelim. Evet arkadaşlar, tamamladım. Araya, şu araya geçerken üç tane zincir çekiyorduk. Çektim, hemen ilk başladığım fıstığın tepesine bağladım. Araya girdim yine bu şekilde. Şimdi aynı yerde olan fıstığın arasına yine aynı işlemi yapacağım. Dörtlü fıstık yaptım, kapattım. Arada iki zincir çektim. Yine aynı yere bir dörtlü fıstık.
Bu şekilde. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buraya değil, hemen şu iki fıstığın olduğu yere atlıyorum. Şuraya atlayacağım. Hemen fıstıklara devam. Arada iki zincir. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, arada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip ilkine değil ikinciye arkadaşlar, şu şekilde aynı yerde iki tane e, fıstık olan yere şu şekilde ikişer tane, arada iki zincir, ikişer tane dörtlü fıstık. Bu sırayı da bu şekilde bitirelim. Evet, sıramı bitirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen başladığım noktaya bağladım. Hemen yine aynı yere dörtlü fıstıklarımla devam ediyorum. Arada iki zincir. Yine aynı yere bir dörtlü fıstık. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen beş tane çektiğim zincirin tam ortasına sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı şekilde fıstıklarıma devam ediyorum arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde bitirelim. Her zincirin ortasına dört zincir çekerek batalım. Bir kere daha göstereyim. bir, iki, üç, dört zincir, hemen ortasına sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve fıstıklarıma devam ediyorum. Bu şekilde dönüp gelelim. Evet arkadaşlar, bakın ben vakit kaybı olmasın diye sıramı bitirdim. dört zincir çektim, e, sık iğne ile bağladım. Tekrar dört zincir çektim, araya girdim ve e, dörtlü fıstık yaptım. Araya iki zincir çektim, yine bir dörtlü fıstık yaptım. Şimdi bu sırayı da bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. altı zincirle. Bu şekilde hiçbir değişiklik yok.
Bu sıramızda da altı zincirle devam edelim. Evet arkadaşlar, yine aynı yere geldim. Sıramı bitirdim, bağladım. Hemen fıstıklarla devam edelim. Bu sırada da değişiklik yok arkadaşlar. Aynı şekilde devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu sırada da yedi zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu sırayı da bu şekilde yedi zincirle bitirelim. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın ben yine sıramı bitirdim. yedi zincir çektim, bağladım. Şimdi araya üç tane fıstık yaparak arttırmamı yaptım. İkili fıstığın arasına üç tane fıstık yaptım. Şimdi araya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şu şekilde ölçelim. yedi tane yeterli olacak. Siz elinizin sıklığına göre ister sekiz yapın, ister yedi yapın. Şu şekilde yedi tane yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde fıstıklarımızı arttıracağız. Bakın arkadaşlar, hiç kasma yapmadı. yedi zincir benim için yeterli. Araya iki zincir. Hemen yine bir dörtlü fıstık. Araya iki zincir, hemen aynı yere dörtlü fıstık. Yine yedi zincirle bu sırayı da bu şekilde bitirip hemen geleceğim. Evet, yine yedi zincirimi çektim. Hemen tepesine bağlıyorum ve kapattım. Şimdi yine arttırmalarımız var. Bakın arada yine iki zincir, yine aynı yere bir fıstık. Bakın. Şimdi arada yine iki zincir. Hemen karşıya. Arada iki zincir. Hemen yine aynı yere.
Bu şekilde arttırmamı yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Hemen deneme yanılma yöntemiyle bakın bu şekilde yapın arkadaşlar. Bu şekilde eklediğiniz zaman kasma yapıyor mu? sekiz tane yapalım. Bakın sekiz tane daha uygun. Tamam, sekiz tane yapalım. Bu şekilde deneme yanılma yöntemiyle zincirlerinizi yaparsanız daha sağlıklı, daha güzel bir lifiniz olur ki üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen hemen karşıki kutunun içine bu şekilde arttırmalarımı yapıp bu sırayı da bu şekilde bitireceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı da bitirdim. Hemen orta yere girdim ve bağladım. Şimdi arttırmalarıma tekrar devam edeceğim. Bu şekilde şunu şöyle iplerimizi biraz lifimizi ördükçe bu şekilde yapalım. Biraz iplerimiz kendine gelsin. Tabi bu şekilde böyle kalmıyor arkadaşlar. Yaptıkça bakın çok güzel bir görüntü oluyor. Hemen devam edelim. Şu şekilde buradan arttırmalarıma devam edeceğim. Her kutuya ikişer tane dörtlü fıstık yapacağım bu sırada da. E, hiçbir farkı yok. Arada iki zincir, yine aynı yere bir dörtlü fıstık. Arada iki zincir, hemen yanına kutuya. Buraya da bir dörtlü fıstık. Araya iki zincir. Siz dediğim gibi fıstıkları üçlü de yapabilirsiniz. İpinizin kalınlığına bağlı, inceliğine bağlı. Çok kalınsa üçlü yapın. Normalse, düzgün duracaksa, dursun diyorsanız dörtlü yapın. Bu şekilde her kutuya ikişer tane dörtlü fıstık yaparak arttırdım. Şimdi yine arada zincirim var. sekiz çekmiştim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arttırma olduğu için altı tane yeterli olacak mı? Bakın yeterli olmadı. Ezan bitsin, devam edelim arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar altı zincir çekmiştim ve kısa geldi. Potlu olacak. O yüzden bu sırayı da sekize tamamlayalım.
Bakalım hemen nasıl duracak. Bakın sekiz zincirle devam edelim bu sırayı da. Hemen karşıya atlayıp bu şekilde, pardon arkadaşlar, bağlayacaktık. Yok, devam edeceğiz. Biraz kafa karışıklığı oldu. O kadar olur. Evet. Arada iki zincir. Arttırmalarımızı yapıyoruz bu sırada da. Yine arada iki zincir. Evet. Bu şekilde sekiz tane zincir çekip her kutuya da ikişer tane dörtlü fıstık yapıp aralarda iki zincir çekip bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Hemen gelelim. Evet, yine başa geldim. Hemen sekiz zincirimi çektim. Tepesine bağladım. Ve hemen bu sırada da arttırmalarımız var. Bir dörtlü fıstık yaptım. Arada iki zincir, aynı yere bir dörtlü fıstık daha. Bakın, arada iki zincir, hemen yanına arada iki zincir, aynı yere bir dörtlü fıstık daha. Arada iki zincir, hemen yanına dörtlü fıstık. iki zincir, aynı yere dörtlü fıstık. iki zincir, hemen yanına dörtlü fıstık. iki zincir, hemen yanına dörtlü fıstık. iki zincir, hemen yanına dörtlü fıstık. iki zincir, hemen aynı yere bir dörtlü fıstık daha. Evet. Arttırmalarımızı yaptık. Her kutunun içerisine ikişer tane dörtlü fıstık yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincir çekeceğiz arkadaşlar, bakın.
Hemen bağladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu sırayı da bu şekilde arttırmalarımızı yaparak bitireceğiz. Ve fıstık yeşiliyle bu son sıramız arkadaşlar. Ondan sonra koyu yeşilime devam edeceğim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, fıstık yeşilli olan son sıramızı da bitirdim. Zincirimi çektim ve tepesine bağladım. Hemen ipi buradan kestim. Şimdi hemen yeşille üstüne başlayalım. Hemen şuradan tepeden ortaya girdim. Bir dörtlü fıstık yaptım, kapattım. Araya üç zincir çektim. Hemen yanındaki kutuya bir dörtlü fıstık. Arada üç zincir. Hemen yanına bir dörtlü fıstık. Bu sırayı bu şekilde bitirelim. Yani sırayı derken şu başa kadar gelelim arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Hemen şu zincirin tepesine alttan şu şekilde şuraya tepesine girdim. Hemen buraya bir sık iğne ile kapatacağım. Biraz sıkı çekmişim. Evet. Olacak inşallah. Yanlış yerden girdim sandım sanırım. Şu şekilde, bu şekilde, bu şekilde girmiyorum. Bu şekilde girsem çok rahat olur ama bu şekilde girersem zamanla aşağı doğru kayar. O şekilde şuradan bir girdim. Evet. Sonunda oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şu şekilde Bağladım sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen alta bu şekilde bağladım. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde yapmayın arkadaşlar. Bakın size göstereyim. Bakın. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde böyle aşağı iner bu. Bu şekilde yapmıyorum. Bu şekilde araya giriyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen bir, iki, üç, dört, alta sırayla sona geldim. Şimdi buradan hemen dört zincir çektim, geri döndüm. Hemen karşısına alttan girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört. Hemen alttan girdim, bağladım. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde evet, başa kadar geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen karşıya atladım. Şu ipi de burada yürütelim. Bir fıstık yaptım. Arada üç zincir, hemen yanına bir, iki, üç, dört, üç fıs-, e, zincir, hemen yanına bir fıstık daha. Bu sırayı da bu şekilde bitireceğiz. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Çok güzel yaprak deseni çıkıyor. Bunu da bu şekilde dönelim. Hemen gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıramı da bitirdim. Ve hemen son sırama devam edeceğim. Yine yaprak desenimi döndüm. Sonuna geldim. Bir altı zincirimi çektim. Hemen tepesine battım ve kapattım. Şimdi en üst sıramızı yapalım. Yine fıstıklarla bir dörtlü fıstık yaptım, kapattım. Hemen bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Hemen bu arasına bir e, buna ne denir? Pupucuk. Hemen aynı yere bir, iki, üç, bir dörtlü fıstık daha yaptım. Hemen bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya bağladım. Aynı yere bakın dörtlü fıstıklarım oldu. Şimdi arada bir zincir, hemen yanına bir, iki, üç, dört zincir, hemen ortasına batıp bu şekilde. Yine hemen yanına bir, iki, dört zincir, hemen içine girip bu şekilde. Karşıya atlarken arada bir tane zincir çekiyorum. Bunu da bu şekilde buraya kadar gelelim. Evet, bu şekilde. Ve karşıya atlarken iki zincir çekiyorum. Burayı da aynı şekilde fıstıklarla doldurup lifimi tamamlayacağım. Aynı yere yaparken araya zincir çekmiyorum.
Karşıya atlarken arada bir zincir çekiyorum kasmasın diye ve bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben sonuna geldim. Her bir köşesini döndüm. Son e, fıstığımı da yaptım. Hemen arada iki zincirimi çekip karşıya bağladım. Ve lifimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde. Çok beğenilen ve çok yapmamı istediğiniz lif tasarımım, yaprak desenli lif tasarımım bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ve böyle e, üç tane oldu. Bu şekilde. Kalan iplerim de bunlar arkadaşlar. Ee, sanıyorum ki iki tane zorlarsak iki tane daha çıkar diye tahmin ediyorum. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Bu ipi de buradan keseceğim ve arkada kaybedeceğim, yürüteceğim. Şimdiden kolay gelsin yapacak olan arkadaşlara. Kanalıma abone değilseniz, videomu beğendiyseniz abone olabilirsiniz, beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.